Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte bugün oynanan Erzurumspor Beşiktaş maçını konuşacağız arkadaşlar. Bu maçın özetiyle ilgili, teknik analiziyle ilgili ve kendi şahsi yorumlarımı kullanacağım. Ben kesinlikle bir futbol yorumcusu değilim. Bir hakem de değilim. Burada sıkı sıkı bir şekilde futbol takip eden bir insanım ve kendi şahsi yorumlarımı bulunduracağım bu ortamda. Şimdi isterseniz maça geçelim. Bu maç Erzurumspor 2 ve Beşiktaş 4 skor olarak bitti ve Beşiktaş'ın galip geldi ve çok önemli bir haftada rakiplerine puan kaybettiği haftada en yakın rakibine 7 puan atan bir Beşiktaş var ve çok önemli bir galibiyet aldı. Maçın gollerine gelirsek Erzurumspor'un gollerini Lee Schwarzen, Emrah Başsan, Beşiktaş'ın gollerini Kyle Larin, Oğuzhan Özyakup, Raşit Gezzal ve Gökhan Töre kaydetmiş. Maçta iki tane çok güzel gol var. Bir Emrah Başsan uzaktan bir golü, ikincisi Raşit Ghezzal'ın golü. İkisi de güzel goller. Şimdi Beşiktaş Erzurumspor maçı ile ilgili şunları söyleyebiliriz. Bol gollü bir maç oldu tabii ki, 6 gol var. Birbirinden güzel goller var ve temposu çok yüksek bir maç. Neden? Birisi küme düşme hattında olan, küme düşme hattından çıkmak isteyen bir takım. Geçen yıl, bundan 2 yıl önce Süper Lig'e yükseldi, düştü. Sonra düştükten sonra geri çıktı ve geri düşme hattında. Diğeri ise rakiplerine büyük bir fark atmış bir takım. Başarılı bir takım. Bu sezon gerçekten herkesin övdüğü bir takım. Ve rakiplerinin puan kaybettiği haftada puan alıp yoluna devam etmek isteyen, büyük bir avantaj sağlamak isteyen bir takımın maçı. Böyle bir maç olunca tabii ki yüksek tempo beklenir. Çünkü kimse burada beraberlik için gelmedi. Erzurum'un da galibiyete ihtiyacı var. Beşiktaş'ın da, çünkü Erzurumspor da biliyor ki buradan alacak bir beraberlik Erzurum'a yaramayacak. O yüzden güzel bir maç oldu. Ama bu maçta tabii ki tartışmalı pozisyonlar var. Hani insanların merak ettiği pozisyonlar. Ben de bunları kendimce not aldım ve bunları konuşmak istiyorum. İlk pozisyon Rozier Emrah Başsan dirsek pozisyonu. Bu pozisyonu izlediğimde hani sosyal medyadaki yorumları okuyunca Fenerbahçeli ve Galatasaraylı arkadaşlar bu pozisyona ilgili işte kırmızı kart söyleminde bulundular. İşte hani Fenerbahçelisi dedi işte ben yapınca kırmızı kart, Galatasaraylısı dedi biz yapınca kırmızı kart, Beşiktaş olunca Rozier'e işte kart bile çıkmıyor. Neden kırmızı kart değil? Ben pozisyonu inceledim açıkçası. Ben bu pozisyonun sarı kart olduğunu düşünüyorum. Kırmızı kartlık bir şey yok. Dengesiz bir dalış var ama pozisyon kırmızı kart olacak kadar sert bir dirsek yok. Aslında dirsek değiyor yani. Daha çok eli geliyor. Ama bir sarı kart kararı doğru olabilirdi yani bence. Ve diğer şimdi tartışmalı pozisyonumuz Cenk Tosun'un elini çarpan bir top var. Erzurumspor atağa çıkmaya çalışıyor. Sonrasında topu kaybediyor çıkarken Beşiktaşlı futbolcu Raşit Ghezzal'a veriyor topu. Gezzal 5-6 kişiyi geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve inanılmaz bir gol atıyor gerçekten. Hani o kadar kişinin arasından geçip sol gösterip sağ vuruyor. Müthiş bir gol. Hani ben maçı izlediğimde dedim herhalde sola bir plase vuracak. O anda sağ vurdu ve müthiş bir gol attı gerçekten. Yani aslında maçta birbirinden güzel goller var. Hani sadece Emrah Başsan'la Raşit Ghezzal değil. Ayrıca şeyin golü de güzeldi. Larin'in golü de güzeldi ilk dakikalarda. Gerçekten köşeye 90'a doğru güzel bir vuruştu. Şimdi bu pozisyon sosyal medyada futbol yorumcuları tarafından çok yorumlandı. Ben pozisyonu inceledim ve bence yani benim kararımca bu pozisyon. Ben bu golün iptal edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü elle oynanan bir top var. Sonrasında VAR'ın hakemi çağırıp iptal etmesi gerekiyor. Çünkü dün buna benzer bir pozisyon olmuştu Galatasaray maçında. Galatasaray Karagümrük. Bu pozisyonda da Babel sonra top dönüyor geliyor. Sonra da Mustafa Muhammed golü tamamlıyor. Ve pozisyon VAR hakeminin VAR hakemi Ali Palabi'yi çağırıyor ve pozisyon iptal ediyor. Yani burada bence pozisyonun VAR'dan dönmesi gerekiyordu. Çünkü elle oynanan bir pozisyon. Bu pozisyonların iptal edildiğini düşünüyorum. Hani iptal edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hakem yönetmeliğinde bilmiyorum. Belki yanlışım varsa yorumlarda arkadaşlar beni düzeltebilir. İşte hani şu yönetmelikçe böyle bir pozisyon olunca da Erzurum'u devam edince pozisyon iptal edilmiyor diye düşünebilir. Yani söyleyebilir. Zirve yarışına baktığımızda Beşiktaş 70 puanda, Fenerbahçe 63 puanda, Galatasaray 62 puanda. Beşiktaş gerçekten çok büyük bir avantaj sağladı. Rakiplerini artık zirveden koparabilecek bir avantaj. Çünkü Galatasaray 3 haftadır puan kaybediyor. Galibiyet alamıyor. Rizespor'a yenildi. 4-3 kendi sahasında önemli bir mağlubiyet. Sonra geldi Hatay'a. Hatay'da 2 tane stoperi cezalıydı ve o maçta da 3 gol yedi ve 3-0 yenildi. Son oynanan maçta da 1-1 berabere kaldı. Ryan Donk kırmızı kart yedi. Rakibinin bileğine basıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Fenerbahçe gelirsek kan değişikliği oldu. Beşiktaş maçından sonra Emre Belözoğlu ilk çıktığı maçta 1-0 galip geldi. Son iki maçta da Malatya maçında Fenerbahçe'nin şanssız pozisyonları oldu. Son dakika Pelkas'ın kaçırdığı top oldu ve 1-1 geri döndü. Hani bu burada avantaj kimde? Beşiktaş'ta tabii ki. Çünkü Beşiktaş sezonun başından beri oturmuş, sürekli aynı şekilde oynayan bir kadroya sahip. Güzel de futbol oynuyor Beşiktaş. İyi de gidiyor. Bakalım ligde neler getirecek? Çünkü hiçbir şey belli olmaz. Bundan 2 yıl önce hatırlarsanız Başakşehir 8 puan fark atmıştı ama Galatasaray almıştı. Böyle bir şey olabilir mi? Neden olmasın? Ama düşük bir ihtimal tabii ki. Çünkü aynı camia değil sonuçta. Başakşehir fazla taraftarı olmayan bir takım ama Beşiktaş çok büyük bir camia. Hani dört büyüklerin camialarının hepsi büyük olduğu gibi Beşiktaş da öyle. Bakalım neler olacak, neler gidecek. Futbol yorumlarımıza devam edeceğiz. Dört büyüklerin maçlarını isterseniz Süper Lig'deki diğer takımların Sivasspor maçlarını yorumlamaya devam edeceğiz. Bu videoluk benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Son iki maçta Malatya maçında Fenerbahçe'nin şanssız pozisyonları oldu. Son dakika Pelkas'ın kaçırdığı top oldu ve 1-1 geri döndü.
Hani bu burada avantaj kimde? Beşiktaş'ta tabii ki. Çünkü Beşiktaş sezonun başından beri oturmuş, sürekli aynı şekilde oynayan bir kadroya sahip. Güzel de futbol oynuyor Beşiktaş. İyi de gidiyor. Bakalım ligde neler getirecek? Çünkü hiçbir şey belli olmaz. Bundan 2 yıl önce hatırlarsanız Başakşehir 8 puan fark atmıştı ama Galatasaray almıştı. Böyle bir şey olabilir mi? Neden olmasın? Ama düşük bir ihtimal tabii ki. Çünkü aynı camia değil sonuçta. Başakşehir fazla taraftarı olmayan bir takım ama Beşiktaş çok büyük bir camia. Hani dört büyüklerin camialarının hepsi büyük olduğu gibi Beşiktaş da öyle. Bakalım neler olacak, neler gidecek. Futbol yorumlarımıza devam edeceğiz. Dört büyüklerin maçlarını isterseniz Süper Lig'deki diğer takımların Sivasspor maçlarını yorumlamaya devam edeceğiz. Bu videoluk benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Dört büyüklerin maçlarını isterseniz Süper Lig'deki diğer takımların Sivasspor maçlarını yorumlamaya devam edeceğiz. Bu videoluk benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kalın ve